Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nda bir gün süren Türk Standartları Enstitüsü gözetim tetkiki başarıyla tamamlandı.
Türk Standartları Enstitüsü Kalite Yönetim Sistemleri Baş Deneticisi ve Akdeniz Bölge Koordinatörü Hasan Demirtaş tarafından Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nda bir gün süren TSE gözetim tetkiki tamamlandı. Tetkikte bir değerlendirmede bulunan Demirtaş, Oda Yönetim Kurulu ve profesyonellerinin ortaya koydukları bu çalışmalar ve hizmetlerden büyük bir mutluluk duymaktayız dedi. Gözetim öncesi açılış toplantısında bir değerlendirmede bulunan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Zülfü Altıntaş, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği akreditasyon sisteminde C sınıfından B sınıfına yükselen odanın yeni hedefinin akreditasyonda A sınıfı olduğunu söyledi. TSE denetçisi ve Akdeniz Bölge Koordinatörü Hasan Demirtaş da müşteri memnuniyeti konusunda iyi uygulamalar gördük. Güvenli hizmet belgesi bunun bir sonucudur. Bu uygulamaları Türkiye'de gittiğimiz diğer kurumlarda da örnek olarak göstereceğiz ifadelerinde bulundu.